Kadınları anlamak bazen gerçekten zor olabilir. Kimi zaman onların ilgisini çektiğimizi hissederiz, kimi zaman ise bizi hiç fark etmiyormuş gibi davranırlar. Ancak bir kadının sizi selamlama şeklinde gizli sinyaller vardır ve bu sinyaller onun size karşı romantik bir ilgi besleyip beslemediğini açıkça gösterebilir. Eğer bu sinyallerin tümünü öğrenmek istiyorsanız videonun sonuna kadar bizimle kalın. Çünkü bu sayede aslında kaç kadının sizden hoşlandığını anlayabilirsiniz. Öpücükle selamlaşma. Eğer bir kadın sizi sıradanın ötesinde anlamlı bir öpücükle selamlıyorsa, bu durum romantik bir ilginin en güçlü sinyallerinden biri olabilir. Özellikle selamlaşma sırasında temas normalden fazlaysa ve bu temasın samimiyeti hissediliyorsa dikkatli olmalısınız. Çünkü kadınlar genellikle duygularını doğrudan ifade etmektense küçük ama derin mesajlarla iletmeyi tercih ederler. Bir düşünün, bir arkadaş buluşmasına katılıyorsunuz. Ortam neşeli, sohbetler koyu, arkadaşlarınızı sırayla selamlıyorsunuz. Sonra o geliyor. Gözleriniz buluşuyor ve size doğru adım atıyor. Yanak yanağa değip sıradan bir öpücük sesi çıkarmak yerine yanağınıza gerçekten hafif ve sıcak bir öpücük konduruyor. Dudaklarının yumuşak temasını hissediyorsunuz ve o an zaman sanki yavaşlıyor. Gülümsemesi içten, göz teması ise uzun ve anlamlı. Bu tür bir selamlaşma aslında bir tür sana özelim mesajıdır. Özellikle kalabalık bir ortamda bu hareketi yapıyorsa, diğerlerine de benim ilgim bu kişide demek istiyordur. Kadınların dokunma dili çoğu zaman kelimelerden daha güçlüdür. Basit bir öpücükle bile birçok duyguyu aynı anda iletebilirler. İlgi, çekim, heyecan ve belki de biraz cesaret. Bu noktada önemli olan bu öpücüğün tek seferlik mi yoksa sürekli tekrarlanan bir davranış mı olduğuna dikkat etmektir. Eğer bu tarz selamlaşmalar sıkça tekrarlanıyorsa artık ortada bir tesadüften çok karşılıklı bir enerji olduğu anlamına gelir. Bu enerjiye karşılık vermek ya da anlamak ise tamamen sizin elinizde. Utangaç kızarma. Bir kadının sizi selamlarken utangaçça kızardığını, bakışlarını nazikçe üzerinizde gezdirdiğini ve bir yandan da saçlarıyla oynayarak gülümsediğini düşünün. İşte bu davranışlar gerçek bir romantik ilginin en tatlı ve en doğal yansımalarındandır. Kızarma, insan bedeninin heyecan, utanma veya yoğun bir çekim karşısında verdiği istemsiz bir tepkidir.
Özellikle kadınlarda bu durum kalp atışlarının hızlanması ve vücutta dolaşan adrenalinle birlikte cildin hafifçe pembemsi bir hal almasıyla kendini gösterir. Yani yüzündeki o tatlı kızarıklık aslında duygularının bir aynasıdır. Saçlarıyla oynamasıysa oldukça güçlü bir beden dili sinyalidir. Kadınlar ilgilendikleri kişilerin yanında farkında olmadan saçlarıyla oynarlar. Parmaklarının uçlarıyla saçlarını dolaması, hafifçe saçlarını savurması ya da saçını kulağının arkasına yerleştirmesi. Tüm bu hareketler bilinçaltında beni fark et mesajını taşır. Bir düşünün, kalabalık bir ortamdasınız ve o kadınla karşılaşıyorsunuz. Sizi gördüğünde yüzünde beliren o doğal pembelik, bakışlarını kaçırıp ardından hemen tekrar size dönmesi ve saçlarıyla oynarken dudaklarında oluşan hafif gülümseme. Aslında tüm bunlar kalbinin size doğru attığının göstergesi. Eğer bu tür işaretleri fark ediyorsanız, ilk adımı atmak için harika bir fırsat yakalamışsınız demektir. Ancak burada önemli olan onu rahatlatmak ve güven vermektir. Çünkü utangaçlık çoğu zaman duyguların yoğunluğundan kaynaklanır ve bu yoğunluk içinde kendini ifade etmekte zorlanabilir. Sizden gelecek küçük bir sıcaklık bu çekingenliği aşmasına yardımcı olabilir ve belki de yeni bir başlangıcın kapısını aralayabilir. Yoğun göz teması. Gözler, ruhun aynasıdır derler. Ve gerçekten de uzun süreli göz teması, bir kadının size olan ilgisinin en güçlü ve en samimi göstergelerindendir. Göz teması, kelimelerden çok daha fazlasını anlatır. Bazen sana güveniyorum, bazen seni merak ediyorum, bazen de sana çekiliyorum der sessizce. Bir kadının gözlerinin içine baktığınızda, eğer o da bakışlarını sizden kaçırmıyorsa, bu sadece nezaketin ötesinde bir anlam taşır. Özellikle de göz teması uzun sürdüğünde ve bu bakışlara hafif bir gülümseme ya da dikkatli bir ifade eşlik ediyorsa, bilin ki bu durumda duygusal ya da romantik bir çekim söz konusudur. Diyelim ki bir arkadaş grubuyla kafede oturuyorsunuz. Sohbet ederken gruptaki bir kadının sürekli olarak gözlerini size çevirdiğini fark ediyorsunuz. Siz konuşurken dudaklarınızdan dökülen her kelimeye dikkat kesiliyor, gözlerini sizden ayırmıyor. Üstelik bu bakışlarda bir sıcaklık, bir merak var. Diğerleri konuştuğunda gözleri gezinse bile söz size geldiğinde hemen tekrar size dönüyor.
Bu tür bir göz teması hem ilgiyi hem de bağlantı kurma arzusunu gösterir. Kadınlar hoşlandıkları ya da etkilendikleri erkeklerle göz teması kurarken daha derin ve anlamlı bakışlar sergilerler. Çünkü bu bilinçaltında bir bağ kurma çabasıdır. Araştırmalara göre birine uzun süreli göz teması kurmak oksitosin hormonunu tetikler. Bu hormon bağlanma hormonu olarak bilinir ve insanlar arasında güven ve yakınlık hissini artırır. Bu yüzden bir kadının size yoğun göz temasıyla bakması aslında sizi hayatına ve duygularına davet ettiğinin bir işaretidir. Bu durumda sizin de göz teması kurmanız ve samimi bir şekilde gülümsemeniz önemli. Ancak bakışlarınızı fazla zorlayarak değil, doğal ve rahat bir şekilde bu bağı güçlendirebilirsiniz. Eğer ilgisini fark ettiyseniz kısa ve anlamlı cümlelerle onunla iletişim kurmaya devam edin. Gözlerinizle anlattığınız hikaye, kelimelerden çok daha fazlasını söyleyecektir. Buraya kadar dinlediğim bilgiler hoşuna gittiyse videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsin. Bu ufacık iyiliği benden esirgemezsen sevinirim. Hadi şimdi devam edelim. Gizli kıskançlık. Kıskançlık, aşkın ve ilginin en gizli ama en güçlü işaretlerinden biridir. Eğer bir kadın, başka bir kadınla konuştuğunuzu gördüğünde yüz ifadesi değişiyor, sessizleşiyor ya da size karşı soğuk davranıyorsa, bu büyük olasılıkla sizinle ilgili özel duygular beslediği anlamına gelir. Kıskançlık, genellikle kişinin değer verdiği birini kaybetme korkusuyla tetiklenir. Kadınlar bu duyguyu her zaman doğrudan ifade etmezler. Bazen küçük ama belirgin hareketlerle dışa vururlar. Örneğin, başka bir kadınla konuştuğunuzda aniden telefonuyla ilgilenmeye başlayabilir, konuşmalara katılmayabilir ya da sizi göz ucuyla takip edebilir. Bir partidesiniz ve hoşlandığınız kadınla sohbet ediyorsunuz. Bir süre sonra başka bir kadın yanınıza geliyor ve sizinle konuşmaya başlıyor. O an hoşlandığınız kadının yüzünde beliren hafif gerginliği fark ediyorsunuz. Belki de gülümsemesi donuklaşıyor ya da vücut diliyle kendini geri çekiyor. Eğer o kadın normalde sıcak ve samimi davranırken birden sessizleşiyor ya da ortadan kayboluyorsa, bu duygusal bir tepki gösterdiğini işaret eder. Psikologlara göre kıskançlık duygusu genellikle bireyin bağlanma stiline göre değişir. Özellikle kaygılı bağlanma stiline sahip kişiler, sevdiklerinin ilgisini başkalarına yönlendirdiğini hissettiklerinde daha çabuk kıskançlık gösterebilirler. Ancak bu duygu kontrol altına alındığında ve doğru yönetildiğinde ilişkideki bağları güçlendiren bir unsur olabilir.
Eğer bir kadının gizli kıskançlık belirtilerini fark ediyorsanız, ona güven ve ilgi göstermek önemlidir. Onun yanında olduğunuzu ve değer verdiğinizi hissettirin. Ancak bunu yaparken diğer insanlara olan saygınızı koruyun ve dengeyi iyi ayarlayın. Unutmayın, kıskançlık bir ilgi sinyali olduğu kadar doğru yönetilmediğinde güvensizlik hissini de artırabilir. Bu nedenle empatiyle yaklaşmak ve duygularını anlamaya çalışmak ilişkinizi daha sağlıklı bir temele oturtacaktır. Selamlaşırken gerginlik. Eğer bir kadın sizi selamlarken elinizi hızlıca bırakıyorsa, bu onun gergin veya heyecanlı olduğunu gösterir. Bu davranış, aslında sizin yanınızdayken çekindiğini veya yanlış bir izlenim bırakma korkusu yaşadığını ifade eder. Bu tür bir gerginlik genellikle gerçek bir ilginin belirtisidir. Kadın, sizin hakkınızda iyi bir izlenim bırakmak ve sizi etkilemek istiyor olabilir. Onun bu gerginliğine anlayış göstererek kendisini daha rahat hissetmesini sağlayabilirsiniz. Gerçek gülümseme. Bir kadının gülüşü size olan duyguları hakkında çok şey söyleyebilir. Gerçek ve samimi bir gülüş sadece dudaklarda değil, gözlerde de belli olur. Eğer gülümsediğinde göz kenarlarında kırışıklıklar oluşuyorsa, bu onun gerçekten mutlu olduğunu ve sizinle olmaktan keyif aldığını gösterir. Bu tür bir gülümseme, nazik bir selamlaşmadan çok daha fazlasını ifade eder. Kadın size karşı içten bir mutluluk hissediyor ve bu duygusunu doğal bir şekilde dışa vuruyordur. Göz temasından kaçınma. Her kadın duygularını doğrudan ifade etmekte cesur olmayabilir. Eğer bir kadın sizi selamlarken gözlerinize bakmaktan kaçınıyorsa, bu aslında sizi çok sevdiği fakat utandığı anlamına gelebilir. Göz teması, yoğun duygular karşısında zorlayıcı olabilir. Özellikle size karşı güçlü bir çekim hissediyorsa, bu tür bir kaçınma davranışı sergileyebilir. Onun bu çekingenliğine nazik ve sabırlı bir şekilde yaklaşmak, duygularını daha rahat ifade etmesine olanak tanıyabilir. Eğer bu davranışlardan birini veya birkaçını deneyimlediyseniz yorumlarda bizimle paylaşın. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve stoacı bir zihinle hayatın tadını çıkarın.